Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Öykü ile birlikte smoothie challenge yapacağız.
Evet.
Gördüğünüz gibi yiyeceklerimiz burada.
Yiyeceklerimiz var.
Çekilişlerimiz ve bardaklarımız.
Evet.
Taş kağıt makas yaparak hangimizin önce çekeceğini belirleyeceğiz.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Pudra şekeri. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pudra şekerini çek bakalım. Çeksene Öykü.
Ben de şimdi azıcık çekelim. Bunu seçelim.
Kimyon.
Kimyon. Kimyon çıktı.
Hangisi? Kimyon.
Çok
Benim de. Koydu oldu.
Evet.
Fanta.
Fanta.
Arkadaşlar şu anda öteki smoothie challenge'a göre çok iyi ilerliyorum.
Evet.
Ötekinde hep kötüyle gitmiştim.
Şimdi ben başlıyorum. Kimyonla başladım. Çok kötü.
Yeter.
Şimdi ben çıktım. Güzel bir şey çıksın. Karabiber.
Sen çok kötüyle gidiyorsun.
Karabiber. İnanamıyorum. Karabiber.
Karabiber. Gelmedi galiba. Nasıl? Ben koymadım. Başımdan gitmiyor. Tamam olsun, kalsın orada.
Hmm.
Evet, sıra bende.
Ceren. Ceren çok iyi ilerliyor. Valla.
Çikolata tozu.
Ceren, inanamıyorum.
Hmm.
Çok iyi. Allah'ım bana dana çıksın.
Hadi çek.
Allah'ım. Bilirim seni. Çek şunu.
Çok güzellerle ilerliyorum şu anda.
Ben çok çok kötü benim şeylerim, yemeklerim. Hadi bakalım kötü bir şey sana çık. Limon sosu.
Limon sosu. Oley!
Limon.
Kurtuldum ondan.
İnanamıyorum.
<laughs> Çok güzeller gidiyor.
Ya bana neden hep kötü çıkıyor kardeşim? Yeter, çok koymuyor.
Azıcık daha koy.
Emin misin?
Çok az. Ha, çok koydun şimdi de.
Hadi evet, şimdi de çok koydum. İnşallah sana kivi çıkar.
İyi, sen de gitmedin.
<laughs> Bakalım.
Hmm, çektim.
Ya Allah'ım ya.
Çikolata sosu.
Bu sefer de bu çıktı arkadaşlar.
Çikolata sosu.
Benim karabiber, limon suyu, kimyon.
Çok iyi gidiyorum. Çok acayip iyi gidiyorum.
Allah'ım.
İnanamıyorum.
Hep çikolatalı çikolatalı.
Daha gitmiyor.
Gitmesi lazım.
Tıkanmış. Evet, sıkalım.
Tamam, yeterli galiba.
Gelmedi ki çok. Evet, yeterli bu kadar.
Evet, şimdi ben çekeceğim. Çok iyi bir şey çıkar. Yoğurt. Oley, bana çıktı.
Evet.
Arkadaşlar bana yoğurt çıktı. Bana çıktı. Kaşınma. Bir kaşık yeterli.
Senin kaşığını ne yapalım?
Tamam, yeterli. Evet, sen çek bakalım.
Evet. Çektim. Kola. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Kola çıktı. Kola. Kola.
İnanamıyorum Ceren. İnanamıyorum. Ya kola bana çıkar diye sevinmiştim be. Süt bana çıkar. Aldım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Ne alalım? Soda. Oley, kivili soda arkadaşlar.
Kivili.
Sonunda çok güzel bir şey çıktı. Tamam. Bekleyelim.
Evet, az kaldı artık.
Çok az yani.
Kötülere geldik.
Bakalım cips kime çıkacak?
Tuz.
Bu sonunda kötü bir şey.
Tuz.
İnanamıyorum, tuz çıktı. Kötü gitmeye başladım.
Ceren'e tuz çıktı. Şimdi kötü gitmeye başladı. Evet, şimdi ben çekeceğim. Çekeceğim.
Tuz her şeyi gitti. Bu kadar kötü değil mi?
Tadını bozdu.
Süt.
Süt. Süt.
Oley, süt çıktı arkadaşlar.
Süt çıktı.
<laughs>
Yeterli. Çok az çıktı.
Şimdi
Arkadaşlar bunun tadı nasıl hiç düşünmek bile.
güzeller devam edelim.
Tuz çıktı.
Su.
Su çıktı.
Kötü değil o.
Ama kola. Mor Fanta'nın yanında su çıktı.
Yani o kadar kötü olmaz.
Benim, benimkinin sınırı çok az.
Çok kötü olmaz inşallah.
Evet, bakalım. Ee, inşallah bir şey çıkmaz.
Cips.
Cips. Cips çıktı arkadaşlar.
Ay seninkinin en içinde cips çok kötü olur.
Bence de. Bir tane koy istersen. Ay bir tane yine
<laughs>
çok koymak istemiyorum.
Evet. Son iki. Ne kaldı?
Birini ne kaldı?
Kötü. İki tane kötü kaldı galiba. Yok.
Bence tarçın kaldı.
Tarçınla kahve.
Evet, kahve Ceren'e çıkacak. Yo, bana çıkacak. Kesin bana çıkacak kahve. Tarçın, tarçın. Oh be.
Oley! Kahve de sana kaldı.
Evet arkadaşlar, ben açayım şimdiden. Zaten kahve bana kaldı. Allah'ım. Hoş Maşallah. Ay. Ne kadar ya.
Evet, her şeyimizi koyduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bunları güzelce karıştırıp hemen geliyoruz.
Hoşçakalın.
Dik arkadaşlar.
Evet, şimdi tadlar, tatlarına bakacağız.
Şimdi içeceğiz. Çok kötüyse diye yanımıza biz ne olur ne olmaz diye bir içecek alalım.
Evet, ben Fanta aldım, Ceren kola.
Ben kola aldım.
Sonra birbirimizinkileri içeceğiz tabii ki. Benimki çok berbat gibi görünüyor ya, inanamıyorum.
Evet. Çok korkuyorum, acaba tadı nasıl olmuş?
Ben de koyayım şu gibi.
Kola Fanta karıştı.
Bende cips var, kimyon var, kahve var, limon.
Sana onların hepsi çıktı.
Şuradakilerin arkadaşlar hepsi çıktı bana. Yani buradan, buradan hiçbir şey çıkmadı bana, hep buradan çıktı yani.
Bana hep buradan çıktı. Benimkinin hepsi buradandı. Sana buradan bir tek süt çıktı.
Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
En kötü an. İsmim Dua Kıyım.
İçiyoruz.
Dua Kıyım.
Çok iğrenç.
Bir de çok iyi gidiyor diyor.
Tuzu çok kötü koymuşum. Çok iğrenç tuz ve su tadı geliyor arkadaşlar sırf.
Ceren.
Ay.
Ceren.
Fanta ve kola tadı o kadar az geliyor ki. Ben bir daha içmem.
Ben bir tadayım.
Felaket.
Birbirimizinkini içeceğiz yalnız.
Hayır, ben bir daha içmem bundan.
Hayır, ben sen ben sen bunu içeceksin, ben onu. O şekilde.
Öldüm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok iğrenç.
Bu ne?
Ben bundan bir daha içmem.
Çok kötü. Ceren değiştiriyoruz.
Hayır.
İlk önce limon tadı geliyor, sonra kimyon, ondan sonra kahve, en son karabiber tadı geliyor. Cips tadı hiç yok arkadaşlar.
Yok, korkuyorum, içemem.
Hadi o zaman ver.
Bir kere daha içeceğiz. Ya içemem, korkuyorum. Ne?
Kötü.
Tuz. Sırf tuz ve su arkadaşlar. Suyu acayip çok kaçırmışım.
Benimki de çok kötü arkadaşlar. İlk önce limon tadı geliyor.
Ben kola koydum.
Sonra da kimyonumsu bir şey geliyor.
Ben kola koyacağım.
<laughs> Fanta. Nasıl olur sence?
Sen kendi şeylerinden koyacaktın. Niye Fanta koydun?
<laughs>
Fanta bana çıktı.
Nasıl?
Acayip, hadi bakalım değişelim.
Çok kötü. Bismillahirrahmanirrahim. İçmedim benim.
<laughs> Bitti bende.
Evet arkadaşlar, şimdi değiştirdik.
Ben bunu içmesem kendime giderse olmaz mı?
Olmaz. Hadi bakalım ben. Çok mu kötü tadı?
Bana
Kokusu çok güzel ama tadı nasıl? Acayip pis.
berbat. Evet, içelim.
Hep lim limon kokuyor. Hep limon kokuyor. Ben
İçmedim daha, korkuyorum.
ben seninkinin Ee, kokusu çok muhteşem geldi bana ama tadı nasıl ona bakacağız. Evet arkadaşlar, içiyoruz.
Evet. Merak ediyorum. İçemiyorum. Çok mu berbat?
Vallahi kötü. Kötü kötü. Kokusu çok güzel ama. Evet iç.
Korkuyorum.
Yine iç bakalım.
Ay, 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 uy, uy.
Çok kötü değil mi? <laughs>
Ay, limon sosunu çok kaçırmışsın.
Evet, limon, en, en çok limon tadı var değil mi?
Evet.
Başka hiçbir şey tadı yok.
En aşırı gelen kivi ve limon tadı.
<laughs> Evet. Diğerlerinin tadı yok. Tek bunlar var.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.